Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, mübarek, musaffa, mücella, pak ruhu tayyibelerine, Ehl-i Beyt'inin, ashab-ı kiram hazaratının ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı kiram hazaratının ve şühedanın ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın, milletimizin muhafazasına, içinden geçmekte olduğumuz şu zor günlerde karşı karşıya kaldığımız bela ve musibetlerden kurtulup selamete ve afiyete çıkmamıza vesile olması duasıyla inşallah dua ve niyazıyla bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahus samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme ağfir ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Muhammed rahmeten ammeh. Allahümme ahfaz ümmete Muhammed. Rabbena efri aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hanımlarından Ümmü Seleme validemize Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra bir grup gelerek bir soru soruyorlar. Diyorlar ki ey annemiz, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem sizin yanınızdayken en çok hangi duayı yapardı? Validemiz şöyle cevap veriyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyururdu en çok benim yanımdayken: ey kalpleri bir halden diğer bir hale çeviren Rabbim, benim kalbimi senin dinin üzere sabit kıl. Ümmü Seleme validemiz devamla diyor ki ben kendisine şöyle dedim. Ey Allah'ın Resulü, neden bu duayı çokça yapıyorsunuz? Böyle sordum diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Hiç kimse yoktur ki onun kalbi Allah'ın parmakları arasında olmuş olmasın. Dileyenin kalbini düzeltir, doğru yola kor. Dileyenin de kalbini kaydırır, yoldan çıkar. Hadisin ilk ravisi olan Muaz radıyallahu anh bu hadisi rivayet ettikten sonra arkasından Ali İmran suresinin sekizinci ayetini okuyor. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbimiz bizi doğru yola erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme, bize tarafından bir rahmet bağışla. Çünkü bağışı pek bol olan yalnız sensin. Geçenlerde seyrettiğim bir belgesel kanalında ilginç bir e, konuya rastladım.
İstifçiler adıyla veya çöp evleri adıyla e, hazırlanan bir belgesel. Eşya tutkusu olan insanlar var etrafımızda malum. Yani insanların bazılarının eşya satın almaya veya alışveriş yapmaya özel bir tutkularının olduğu bilinir. Özellikle e, vaktinin büyük bir kısmını çarşıda, pazarda geçirmeye hevesli insanlar vardır. Ama bu e, bir hastalık haline dönüşüyor bazı insanlarda. Gittikleri yerlerde gördükleri her şeyi, alışveriş yaptıkları her şeyi kendileri için bir ihtiyaç gibi görüp bunun üzerine bu ihtiyacı karşılamak maksadıyla evlerinde depolamaya çalışan, evlerine satın alıp getirmeye çalışan insanlar var. Bunlara istifçiler deniyor. Bunlarla ilgili bir belgesel, hazırlanan belgesel. Çok ilginç çünkü bu insanlar gittikleri, alışveriş yaptıkları yerlerde ihtiyaç gözetmiyorlar. Yani kendileri için bu alınacak şey, aldıkları şey bir ihtiyaç mıdır? Lazım olacak bir şey midir? Kullanacakları bir şey midir? Bugün ya da yarın fark etmez. Herhangi bir şekilde kendilerine lazım olacak bir şey midir? Buna bakmıyorlar. Daha çok alma tutkusu, satın alma tutkusu ve lazım olur düşüncesi onları e, idare ediyor. E, ve girdikleri her yerde, demin de söylediğim gibi ilgili ilgisiz, mesela bir kaynak makinesinden işte kitaba varıncaya kadar, balık oltasından çeşit çeşit e, saç taraklarına varıncaya kadar aklınıza ne geliyorsa her türlü eşyayı kendileri için bir gün lazım olabilir düşüncesiyle topluyorlar. Hatta bazen bu toplama işini sadece satın almakla da sınırlamıyorlar. Çöplerden de e, atılmış, kendilerince kullanılabileceklerini düşündükleri eşyaları da aynı şekilde evlerine getiriyorlar. Tabii bu bir süre sonra beraberinde yaşamak durumunda olan insanlar varsa onlar için çok büyük bir rahatsızlığa sebebiyet veriyor. Aileler parçalanıyor. Karısı kocasını terk ediyor, kocası karısını terk ediyor, evlatlar annesini babasını terk ediyor. E, yuva dağılıyor, sadece o eşyasıyla baş başa kalıyor evinde. Ama o hala yine toplamaya devam ediyor. Eşyasının kendisi için vazgeçilmezliği artık onda öylesine bir tutku haline almış durumdadır ki bundan vazgeçemiyor. Eşya toplamaya devam ediyor. Bu tabii sadece kendisine ait bir dünyada yaşamadığı için etrafında yaşayan insanların da bundan rahatsız olmasıyla neticeleniyor. Yani konu komşu da bundan rahatsız olmaya başlıyor. Ya görüntüsünden rahatsız oluyor, ya gelişinden gidişinden, ya kokusundan rahatsız oluyor. Çünkü bir süre sonra o evde üst üste biriken eşyalar, kullanılmamış eşyalar çürümeye başlıyor. Ya işte yan komşulardan itibaren bütün bir apartmanı saran bir kötü koku ile önce ortaya çıkıyor, tezahür ediyor. Ya da başka türlü neticeleriyle fark edilince şikayet ediliyor. Bununla alakalı olarak da kurulmuş özel timler var. Bu timler geliyorlar ve e, evdeki bu eşyayı boşaltmak için bir faaliyet başlatıyorlar. Tabii burada en önemli şey evdeki eşyayı dışarıya çıkarmak meselesi değil. O kolay kısmı işin. Evin içine bu eşyayı dolduran insanın ikna edilmesi meselesi var öncelikle. Yani bu insan önce eşyanın kendisi için artık vazgeçilebilir olduğu, vazgeçebilmesi gerektiğine inandırılması gerekiyor. Önce ona ikna etmeye çalışıyorlar. Bu bayağı uzun uğraş gerektiren, uzun çaba gerektiren bir şeye dönüşüyor timler tarafından, o insanlar tarafından. Ama sonunda çoğunlukla eşyayı evde biriktiren insanları ikna etmeyi başarıyorlar. Ve yavaş yavaş dışarıya eşyaları taşımaya başlıyorlar. Tabii bu eşya taşıma, dışarıya boşaltma esnasında çok beklenmedik şeylerle karşılaşıyorlar. Yani eşyaların içerisinde neredeyse klasikleşmiş, tarihi eser olmuş eşyalar çıkabildiği gibi artık değerini kaybetmiş paralar, pullar ya başka şeyler de çıkabiliyor. Eşya boşaltılırken eşyanın sahibi açısından başka bir trajik hal yaşanmaya başlanıyor bu sefer de. Eşya sahibi adeta vücudundan bir parçası koparılıyormuşçasına, midesinden bir operasyon geçiriyormuşçasına, kolunu vücudundan ayırıyormuşçasına, bacağını vücudundan ayırıyormuşçasına bir acıyla eşyaların dışarıya çıkarılmasını seyrediyor. Oturup ağlayanlar ya da eşyanın bir kısmını hiç değilse evde bırakılması için yalvaranlar oluyor. Gerçekten trajik, yani bir insanın evladı ölse arkasından bu kadar içten ağlar mıydı diyesi geliyor insanın yani. Ki o insanlar o eşyanın karşılığında evlatlarının kendilerinden ayrılıp gitmesini hiç önemsememiş insanlar. Demek ki mal tutkusu insanda toplama tutkusu ya da e, hani ayet-i kerimede ellezî cema'a mâlen ve addedeh, işte onu önce toplayıp sonra saymaktan bahsediliyor müşrikler için. E, öylesine bir hal alıyor ki bu tutku e, en yakını can, canıyla kanıyla bağlı olduğu insanlardan bile e, vazgeçebiliyor bunun karşılığında. Bir evin e, alabileceğinin çok çok üstünde bir eşya evden çıkarıldığı için kamyonlar dolusu neredeyse eşya boşaltılıyor dışarıya. İlginç olan şurası, çoğu bu hale razılaşıyor. Yani çoğu, çoğu bu halden razı kalıyor. Eşyanın çıkarılmasından sonra memnuniyetini belirtiyor. Nadiren de olsa bu işten hoşlanmayan, hala eski halini özleyenler de çıkıyor. Bunu seyrettikten sonra ben kendimizle alakalı olarak hayatımızda bunun karşılığının farklı biçimlerde karşılığının olabileceğine dair bir kanaate sahip oldum. Şöyle ki arz edeyim. Birincisi, bende yaptığı bu çağrışım, bu çöp evlerin veya istifçilerin bende yaptığı birinci çağrışım veya, veya tedavi diyelim. Bu durumun aslında bizim iki türlü karşımıza çıktığı şeklinde. Birincisi, ilim sahibi olan insanlarımızın, ilim ehli olan insanlarımızın öğrendikleri şeyleri hayatlarında uygulamazlarsa, yaşamazlarsa eğer, E, öğrendikleri şeylerin kendisi için evinde eşya biriktirmekten farksız bir görüntüye, bir bilgi biriktirme, bir e, çöp bilgi biriktirmeden farksız olduğu gibi bir kanaat oluştu. Yani e, bir e, ilim amele dönüşmezse eğer evde biriktirilmiş çöp eşyadan farksızdır aslında sahibi için. Kur'an-ı Kerim'de Cuma suresinde Yahudilerin hahamları için Tevrat'ı okuyup öğrendikleri halde onunla amel etmemelerinden dolayı, onun hükümlerini yerine getirmemelerinden dolayı onların merkebe, kitap yüklü merkeplere benzetildiğine işaret eden bir ayet-i kerime bulunuyor. Bu ayet-i kerime çarpıcı bir misal aslında. Niye çarpıcı bir misal? Çünkü bir eşeğin sırtına dünyanın en nadide, en kıymetli eserini bile yüklemiş olsanız onun ondan anlayacağı hiçbir şey yoktur. O kıymetli bilgileri ihtiva eden kitap onun için sadece bir yükten ibarettir. Sırtında taşıdığı bir yükten ibarettir. Ama o kitabın içerisindeki bilgiler hayat kurtarırmış ya da insanın e, hakikati bulmasına yardım edermiş. O onu taşıyan merkep için hiçbir anlam ifade etmiyor. Kitabın kıymetini onunla amel edecek insan anlıyor. Demek ki ilim sahibi olmak eğer onunla amel edilmezse sadece malumat furuşluktan ibaret kalıyor. Yani gönlümüze, kafamıza, kalbimize doldurduğumuz kütüphaneler dolusu eser bile olsa onunla eğer amel etmiyorsak biz, amel etmediğimiz her bilgi evimize istiflediğimiz çürümeye mahkum ve sonunda e, boşaltılacak çöplerden ibaret. Bu boşaltma ameliyesi de e, maalesef kabirde gerçekleşiyor. Yani bu insanların dünyadayken e, amel etmedikleri her bilgi onlar için aleyhlerine bir delil olarak karşılarına çıkarılacak elbette yani. İkinci çağrışım ise insanın kalbiyle alakalı e, bir tedavi, bir çağrışım. O da şu, e, biz kalbimizi Allah'ın ve Resulünün muhabbetiyle doldurmakla memur iken, kalbimizde Allah ve Resulünün muhabbetinden başkasına, onların muhabbetinin üstüne çıkacak bir şekilde muhabbet beslememekle memur iken, kalbimizi bunun dışında her şeyle doldurmuş durumdayız. İşgal edilmiş durumda adeta kalbimiz. Kalbimizde böylesine bir e, işgal söz konusuyken bizim Allah'ın ve Resulünün muhabbetine sahip olduğu şeklinde bir iddiada bulunmamız çok da gerçekçi, çok da e, haklı bir şey değil. Ne demek istiyorum? Kur'an-ı Kerim'de e, Cenab-ı Hakk'ın insan vücudunda bir kalp yarattığını bildiren ayet-i kerime var. Bu ayet-i kerime insan vücudunda Cenab-ı Hakk'ın bu kalbin bir tane yaratılmasının o kalbin sahibinin olduğuna işaret etmesi, etmek anlamına da geliyor. Yani bu kalbin bir sahibi var. Bu kalbin sahibi size bunu emanet etmiş. Bu emaneti siz eğer korumazsanız, eğer sahibine aldığınız biçimde teslim edebilmezseniz eğer, siz o zaman emanete ihanet etmiş, emaneti sahibine tam gerçek manasıyla, hakikatiyle teslim edememiş birisi durumuna düşersiniz.
Yani düşünün, yakın bir dostunuz size dayayıp döşeyip bir ev emanet ediyor. E, geri döndüğünde ise o emaneti, evi harap edilmiş bir halde buluyor. Üstelik sadece sizin kendi oturumunuza tahsis etmiş olduğu evin sizin dışınızda on on beş aile tarafından daha kullanıldığını, zaten bu sebeple harap edildiğini görüyor. İnsanoğlunun kalbinin içerisinde Allah'ın muhabbeti dışında, Resulullah'ın muhabbeti dışındaki muhabbetlerin e, aslında durumu bundan farksızdır. Kalbimize e, dünya sevgisini koyduk, kalbimize evlat sevgisini koyduk, kalbimize mal mülk sevgisini koyduk, makam tutkusunu koyduk. Koyduk da koyduk, sürekli koyduk. Kalbimizin içerisinde Allah'ın ve Resulünün muhabbetinin hakim olması gereken yerde başka muhabbetler, heva ve hevesimizin, arzularımızın, isteklerimizin e, neticesinde oluşan muhabbetler hakim duruma geldi. Böyle bir e, halde e, kalbin asıl sahibinin oraya nazar etmesini nasıl bekleyebiliriz? E, Şemseddin Sivasi Hazretleri diyor ki, sür çıkar ağyarı dilden, ta tecelli ide hak, padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan. Eğer dil, gönül dünyamızdan Allah'ın arzu etmediği o ağyarı sürüp çıkarmazsak eğer, Allah'ın oraya nazar etmesini beklemek abesle iştigal olur. Oradaki yanlış düşünceleri, yanlış fikirleri, heva ve hevese dayalı şeyleri sürüp çıkarmak lazım. Yani kalbimiz tevhidin esas manada yerleştiği merkez olduğuna göre asıl tevhid mücadelesinin verileceği yer kalbimizdir. O kalbimizde tevhidi hakim kılmadıkça biz İbrahim olabilmeyiz. İbrahim olamazsak, tevhidi kalbimizde hakim kılamazsak ateş bizi yakar. O zaman İbrahim olmanın yolu önce kalbimizdeki putları temizlemekten geçiyor. Kalbimizdeki putları temizlemezsek eğer, demin arz ettiğimiz gibi içi eşya ile doldurulmuş o çöp evler gibi kalbimizin de adeta çöp e, e, heva ve hevesle, duygularla, arzularla doldurulmuş bir yere dönmesi kaçınılmaz olur. Oysa dedik kalp nazargahı ilahidir. Oranın sahibi var ve oranın sahibinin nazar ettiği, nazar etmesi gerektiği e, bu makam makamın ona uygunlaştırılması, ona hazır hale getirilmesi, onun için hazır hale getirilmesi gerekiyor. E, bunun için de çaba sarf etmek gerekiyor. Bunun e, adı tasavvufta kalp tasfiyesidir. Bu kalp tasfiyesinin e, bize ilk e, talimcileri, ilk öğretenleri de peygamberlerdir. Ve o peygamberlerin izince e, onların getirdiği ahkama göre hayatlarını dizayn eden, düzenleyen salih, sadık mürşidi kamiller, salih, sadık insanlardır, alimlerdir.
Bu insanların peşinden gittiğimiz takdirde biz o kalp tasfiyesini, nefis tezkiyesini ancak yerine getirebiliriz. Tabii kolay bir şey değil bu. Yani bir insanın kalbinin içerisindeki putları kırması kolay bir şey midir? Kalbe yerleşmiş bir kibri söküp atmak kolay bir şey midir? Kalbe yerleşmiş bir kibrin söküp atılmasının dağları iğneyle yerinden başka bir yere taşımak kadar zor olduğunu söylüyor bir e, sufi. Böyle bir zorluk karşısında bir insanın kalbindeki yerleşmiş duyguları söküp atmasının kolay olmayacağını elbette kabul ediyoruz. Ama zaten mesele de buradadır. Biz kalbimizi eğer Allah'ın arzu ettiği biçimde, Allah'ın arzu ettiği istikamette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ya da genel manada söylersek peygamberlerin öğrettiği istikamette dizayn edebilirsek gerçekten kul olmuş olacağız. Gerçekten Allah'ın istediği, Allah'ın gösterdiği istikamette yol almış olacağız. Kalp mühimdir. Tabii ki kalbin muhtelif vesilelerle kirlenmesi de temizlenmesi de söz konusudur. Göz harama bakar, kalp kirlenir. Kulak haramı işitir, kalp kirlenir. Dil haram konuşur, gıybet eder, kalp kirlenir. Dil istiğfar eder, kalp temizlenir. Dil zikreder, kalp temizlenir. Göz helala bakar, Kur'an okur, kalp temizlenir. Vücut namaz kılar, el ayak helale gider, haramdan uzak kalır, kalp temizlenir. Bu temizlik ve kirlilik işi bütün bir hayat boyunca devam eder. İnsanoğluna takva da fücur da ilham edilmiştir. Bu takva ve fücurun neticesinde kalp bazen kirle, bazen temiz e, suyla dolar, temizlenir, boşalır, temizlenir, boşalır, temizlenir, boşalır, kirlenir, temizlenir bu şekilde e, daha doğru ifadeyle. Ama her halükarda ömrümüzün sonuna kadar kalbimizin Rabbimizin istediği istikamette temiz kalabilmesi için çaba sarf etmek zorundayız. Bunun için de bu işin ehli olan insanların arkasınca bu işin ehli olan insanların bize gösterdiği istikamette gitmek durumundayız. Kur'an-ı Kerim'de günah işleyen insanlar için kullanılan bir ifade var. Ee, Hazreti Adem Aleyhisselam'dan ya da Yunus Aleyhisselam'dan bahseden ayet-i kerimelerde, onların tevbelerini haber veren ayet-i kerimelerde bu ifadeye rastlıyoruz. Ee, Adem Aleyhisselam ve Hazreti Havva e, işledikleri zelle sebebiyle yeryüzüne indirildikten sonra uzunca süre tevbe ettiler. Bu tevbenin neticesinde de affedildiler. Ee, onların duasını Kur'an-ı Kerim şöyle haber veriyor. Rabbena zalemna enfusena ve illem teğfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ey Rabbimiz, biz nefsimize zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamazsan, bizi affetmezsen biz ebediyen husrana uğrayanlardan oluruz.
Zalemna enfusena ifadesi, biz nefislerimize zulmettik ifadesine rastlıyoruz burada. Aynı şekilde Yunus Aleyhisselam da kavminin Rabbinin emriyle, tebliğiyle meşgul olurken erken bir vakitte kavminin yanından ayrılması dolayısıyla balığın karnına atıldı. Orada Cenab-ı Hakk'ın kendisine öğrettiği zikri tekrar ede ede o balıktan kurtulması mümkün oldu. Orada tekrar ettiği zikri Kur'an-ı Kerim bize şöyle haber veriyor. La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Ey Rabbim, senden başka ilah yok ve ben e, seni her türlü eksiklikten tenzih ederim ve ben nefsine zulmedenlerden oldum. Ben nefsime zulmettim diyor Yunus Aleyhisselam. Bu ifade, nefsine zulmetmek ifadesi her iki peygamberde de zelle işlemiş, yani günah da sayılmayan bir ayak sürçmesi işlemiş iki peygamberin ifadesi. Ama Kur'an-ı Kerim'in pek çok başka ayetinde günah işleyen, Rablerinin emirlerine karşı gelen insanlar için de bu ifade kullanılıyor. Nefislerine zulmedenler ifadesi. Zulüm adaletin zıttıdır malumunuz. Adaletin olmadığı yerde zulüm olur veya adalet varsa zulüm yoktur. Adaletin ikamesi için zulmün ortadan kaldırılması gerekir. Nefislerine zulmedenler ifadesi Allah'ın insanın kendi şahsında Allah'ın emirlerini yerine getirmemekle kendisinde adaleti yok ettiğini anlatan bir ifade. Çok ilginç, calibi dikkat bir ifade. İnsanoğlu kendisinde adaleti tesis edemezse eğer, başka birisinin adaleti taşıması, başka birisinin zulmünü ortadan kaldırması veya tebliğ ederek yeryüzünde zulmü ortadan kaldırması imkan haricindedir. Yani bir insanın önce yapması gereken şey kendisinde adaleti tesis edebilmektir. Kendisinde adaleti tesis edememiş bir insanın başka birisinin adaleti götürmesi mümkün olmaz. İnsanoğlunun nefsine zulmetmesi adalete bu şekilde e, zarar ver, veriyorsa, bunu Rabbimiz bizzat bu şekilde haber veriyorsa eğer, burası hakikaten dikkat edilmesi gereken bir noktadır. Nefislerine zulmeden insanlar, kendi kendilerine zarar veren insanlar, kendilerinde adaleti sağlayamamış insanlar demektir. Kendi iç dünyasında adaleti sağlayamamış insanın küçük cihada çıkmasının e, bu manada çok da bir manası olmadığı düşünülebilir. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Tebük seferinden döndükten sonra Gazvetül Usra diye en zor zorluk seferi diye bilinen e, Tebük seferinden döndükten sonra biz şimdi küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz buyurmasının manası da budur. İnsanoğlunun kendi nefsiyle yaptığı cihat asıl cihattır ve insan eğer onu kazanırsa o zaman Hazreti Ali Efendimizin durumuna benzer bir halet-i ruhiyeye sahip olur. Malumunuz Hazreti Ali Efendimiz bir savaş esnasında bir kafiri kılıcıyla yere düşürdü. Tam kılıcını onun boynuna çalmak üzereyken kafir onun yüzüne tükürdü. Hazreti Ali Efendimiz birden durdu ve kılıcını kaldırıp adamın üzerinden çekildi. Adam buna çok şaşırdı ve dedi ki, ey Ali, neden böyle bir şey yaptın? Yani sen artık hakim durumdaydın ve beni öldürebilecek bir haldeydin. Ama kılıcını boğazıma çalmak üzereyken vazgeçtin.
Hazreti Ali Efendimiz ona tam da bu anlatmak istediğimiz manaya işaret eden bir cevap verdi. Ben o vakte kadar seninle Allah için cihad ediyordum. Kılıcımı boynuna çalmak üzereyken de Allah için bir müminin bir kafiri öldürmesi söz konusu olacaktı. Ama ne zaman ki sen yüzüme tükürdün, yüzüme tükürdüğün anda artık nefsim devreye girdi. Ben eğer seni öldürmüş olsaydım nefsim için öldürmüş olacaktım. Dolayısıyla kendi nefsi için, kendi içerisinde cihadını tamamlamış, kendi bütünlüğünü tamamlamış bir kimsenin söyleyeceği bir sözdür bu Hazreti Ali Efendimizin söylediği söz. Kendi içinde adaleti tesis etmiş bir insan, dışarıdaki bir insanın velev ki kafir bile olsa, velev ki zalim bile olsa, ona karşı bile hareketinde kendi iç adaletinin tesiriyle adil davranmak durumundadır. Bunu tesis edebilmişsek eğer, o zaman işte içimizdeki kalp tasfiyesinin, kalbimizdeki o hastalıkların, kalbimizdeki fazlalıkların temizlenmesi, atılması söz konusu olur dışarıya. E, elbette Rabbimizin yardımına her halükarda olduğumuz gibi burada da muhtacız. E, kalbimizin tasfiyesi demin de ifade etmeye çalıştığım gibi kolay değildir. İnsanın kalbine yıllar boyu adeta yapışmış, adeta oraya nakşedilmiş bir takım kötülüklerin hemen bir seferde kolayca çıkarır. Elbette bu da mümkündür. Cenab-ı Hak lütfederse böyle bir şey de olabilir. Bir anda hidayet, bir anda temizlenme de söz konusu olabilir. Ama sünnetullah onu gösteriyor ki çoğunlukla bu aynı şekilde çaba sarf etmekle, Cenab-ı Hakk'a doğru yönelmekle, kirlenmiş, kirli suyla doldurulmuş havuzun tekrar temiz suyla doldurulup içinin temizlenmesiyle mümkün hale gelebilecektir. Kalbimizin uzun süredir kirpas tutmuş halinden kurtulabilmesi için uzun süre gözyaşı dökerek, seherlerde Rabbimizin adını anarak, zikrederek e, yola devam etmemiz gerekiyor. Sözün başında söylediğimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, en çok yaptığı dua diye Ümmü Seleme validemizden rivayet edilen duayla sözümüzü tamamlamış olalım. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbimiz, bizim kalbimizi de dinin üzere sabit kıl. Allahümme ya mukallibel kulub, sebbit kulubena ala dinik. Velhamdülillahi Rabbil alemin.